Günaydın herkese merhaba. Çevre T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Orkun Yazgan. Bugün on altı Eylül Perşembe ve dopdolu bir gündemle Çevre Günlüğü başlıyor.
Aşı konserlere, sahalara, sinemalara, tiyatrolara, kısacası hayata açılan kapımız. Bu kapının tekrar kapanmaması ve yarınlarımızın sağlıklı olması için hepimiz aşı olmak zorundayız.
Müziğin kaldığı yerden devam etmesi ve çocuklarımızın yüz yüze eğitime kavuşması bir an evvel aşı olmamıza bağlı. İhmal etmeyin, ertelemeyin ki yine birlikte şarkılar söyleyelim.
Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır. Tedbirler ve aşıyla Covid on dokuzu aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.
Evet, yüz yüze eğitim başladı. Çocuklar okula gidiyorlar. Önlemler bir taraftan, tedbirler bir taraftan, bir yandan da Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı yapıldı ve toplantının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamalarda bulundu ve özellikle okullarda öğrencilere tarama amaçlı yapılacak testlerde velilerin izni olmadan hiçbir işlem tesis edilmeyecektir dedi. Bakanı dinleyelim.
Okullarımızın yüz yüze eğitime açık kalmasının en büyük önceliğimiz olduğunu defalarca dile getirdik, getirmeye de devam edeceğiz. Bunu temin etmek için planladığımız pilot taramalar ile ilgili somut bazı bilgileri sizlerle paylaşmak isterim. Okullarımızda öğrencilerimize tarama amaçlı yapılacak testlerde velilerimizin izni olmadan hiçbir işlem tesis edilmeyecektir. Velilerimiz onam formunda öğrenciden test için numune alınmasına izin vermeleri halinde sadece boğazdan örnek alınarak tarama işlemi yapılacaktır. En kutsal emanet olan bedenimize kişinin ya da velisinin rızası dışında hiçbir işlem tesis edilmesi mümkün değildir. Konu salgın hastalık bile olsa bu böyledir. Bilim Kurulumuzun bir diğer gündem maddesi ise aşı programımızın seyri oldu. Aşı programımız plana uygun ve başarıyla sürmektedir. Birinci doz aşılamada yüksek bir oranda ve kısa sürede aşılama ile önemli bir kazanım elde ettik. Şimdi sıra aşılarımızı tamamlamaya ve ikinci doz aşıları olmaya geldi. Sizlerle günlük olarak paylaştığımız Türkiye haritası üzerinde illerimizin birinci doz aşılanma oranlarını gösteren tablomuzu güncelliyor ve aynı haritayı iki doz aşılanma oranları ile paylaşmaya başlıyoruz.
Pazartesi gününden itibaren iki doz aşılanma oranlarını gösteren haritayı paylaşacağız. Aziz vatandaşlarım, son günlerde kayıplarımızın sayısının yüksek olmasının aşı etkililiğiyle ilişkilendirildiğine şahit oluyoruz. Vaka ve kayıplarımız içindeki aşısız oran çok yüksektir. Bu durum aşılar olmasaydı bizi nasıl bir felaketin beklediğinin göstergesidir. Virüsün kişilere ulaşma yolları kısıtlandıkça erişebildiği kişileri enfekte etmektedir. Topluca bağışıklık kazanmadan bunun önüne geçmek maalesef mümkün değildir. Mevcut vaka ve kayıplarımız aşı olmasaydı çok daha yüksek olabilirdi. Bu durum net şekilde görülebiliyor.
Evet.
Salgın toplumsal bağışıklık sağlanarak son bulacaktır.
Evet, Sağlık Bakanı her seferinde toplumsal bağışıklığa dikkat çekiyor. Birinci doz aşılar büyük ölçüde tamamlandı. İkinci dozla ilgili haritanın pazartesi gününden itibaren yine yayınlanacağını söyledi ve hatırlatma dozuna da e, sürekli dikkat çekiyor. Yüz yüze eğitim başladı. Okullarda tedbirler, önlemler ve bir yandan e, çocuklarla ilgili yapılacak yine tüm işlemlerin velilerin kontrolünde, velilerin bilgisi dahilinde olduğunu söyledi ve günlük olarak paylaşılan Türkiye haritası üzerinden de birinci, ikinci doz aşılamanın takip edileceğini, edilebileceğini söyledi. Toplumsal bağışıklığa dikkat çekiyor ve özellikle son dönemde vakalar artıyor ve bu anlamda da e, bir takım söylentiler var, bir takım e, ifadeler var. E, artan vakalar içinde aşı, aşı olmayanların çok daha fazla olduğunu söylüyor e, ve yine aşılamaya e, dikkat çekiyor e, Bakan Fahrettin Koca. Pandemi gündemiyle ilgili e, haberleri vermeye, aktarmaya devam ediyoruz. Günlük tablolarla birlikte de vermeye devam ediyoruz. Ee, özellikle pazartesi günden itibaren toplamda yüz milyonu geçen aşılamada ikinci doz aşıyla ilgili de ayrıntılı bilgiler yer alacak. Sağlık Bakanı'nın da söylediği gibi. Şimdi Bursa'dan bir e, çevre temizlik etkinliği ekranlara gelecek. Genç Kızılay üyeleri bir araya geldiler ve Bursa'da bir baraj çevresine atılan çöpleri topladılar. Bakın görüntüler Bursa'dan. İnegöl'de, İnegöl ilçesinde Genç Kızılay üyeleri çevre temizliği etkinliği düzenledi. E, piknik amaçlı da kullanılan Boğazköy Barajı çevresindeki çöpleri topladılar. Poşetlere doldurdular ve toplanan çöpler İnegöl Belediyesi ekiplerince araçlarla bölgeden alındı. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban çöp dolu poşetlerle utan yazılarak havadan çekilmiş bir fotoğrafı da sosyal medya hesabından paylaştı ve Genç Kızılay çöpleri toplarken utandı. İnşallah atanlar da utanmışlardır. Genç Kızılay'ı bu güzel davranışından dolayı tebrik ediyorum ifadesini kullandı. Yine temiz bir şehir istiyorsak bunun da bireysel olarak vazifeleri vardık, vardır. Umarım vatandaşlarımız bu konuda duyarlı olur. Hep birlikte temiz bir şehirde yaşamış oluruz dedi Kızılay İnegöl Şube Başkanı Varol Yılmaz. Şimdi bu çöp poşetlerinden Ortaya çıkan yazı da ekranlara gelecek. Biz de yani özellikle bu barajlarda, göllerde, sulak alanlarda yapılan temizlik çalışmalarının ardından ortaya çıkan görüntüyü yine genelde atması, atması, atanların utanması gerektiği şeklinde söylüyorduk. Evet, altyazıyı alırsak, evet, utan şeklinde atanlara, kirletmekten vazgeçmeyenlere bir çağrı yapılmış. Hakikaten artık utanılacak boyutlara geldi. Özellikle sulak alanlardan çıkan işte atık niteliğinde, çöp niteliğindeki malzemeler. Allah'tan işte bu çevre gönüllüleri var ki bir yandan atma, kirletme devam ediyor. Bir yandan da temizlik çalışması devam ediyor. İşte plastikler, cam şişeler, deterjan şişeleri, pet şişeleri, ambalajları bu şekilde ellerle bu arkadaşlarımız toplamışlar. Ne kadar da iyi yapmışlar diyelim. Su Elçileri Derneği var. Çevre ve su konularında bilinçlendirme amacıyla bir e, tırları var ve bu tır dolaşıyor. Niğde'ye ulaştı. Temiz su, yeşil vatan sloganıyla yola çıktılar ve yolculuklarına devam ediyorlar. Samsun'dan yola çıktı tır ve e, Niğde'de Cumhuriyet Meydanı'nda konuşlandırılmış ve çocuklara suyun öneminin anlatıldığı bir tır olarak, bir e, eğitim aracı olarak hizmette şu anda. Vali Yılmaz Şimşek ve beraberindekiler de açılışa katıldılar. Su Elçileri Derneği Genel Başkanı Özgür Aydıncak, Türkiye'de illeri gezerek çocuklara suyu kirletmeden kullanmaları gerektiğini anlatmaya çalıştıklarını söyledi. Suyun bütün toplumlarda olduğu gibi Türkiye için de dikkatli olduğuna, kıymetli olduğuna dikkat çekti ve su kaynaklarımıza en iyi şekilde bakmamız ve korumamız gerekiyor. Çocuklara da bu bilinci aşılamamız çok önemli şeklinde konuştu. Tırın yolculuğu bu şekilde devam edecek. Evet, özellikle genç yaşta eğitim son derece önemli ve bu tarz eğitim çalışmaları, farkındalık çalışmaları da çok önemli. Az önceki utan yazısının ve o çağrının bir nebze olsun önüne geçilebilir. Belki önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde diyelim. Ve balıkçılık sezonu başladı. Ee, Anadolu Ajansı ekipleri Türkiye'nin farklı bölgelerinden balıkçılığa ilişkin haberler geçiyorlar. Düzce'ye gideceğiz. Düzce'de balıkçılar limana e, binlerce palamutla dönmüşler. Batı Karadeniz'in önemli limanlarından Düzce ve Akçakoca ilçesinde balıkçılar yaklaşık on bin palamut avlamanın sevincini yaşıyorlar. Evet, deniz, deniz bir yandan da hep söylediğimiz gibi balıkçılar için ekmek kapısı, bir yandan da besin zincirinde de önemli bir yeri var içindeki canlıların. Müsilajla birlikte ciddi sorun yaşamıştı Marmara Denizi ve çevresi.
Ve balıkçılığın, e, balıkçılık sezonunun açılmasıyla e, balıkçıların sevindiğini ve e, denizden e, ciddi oranda e, balık çıktığını söyleyebiliriz. Palamut, avlanan balık, balıklar palamut, binlerce pal- palamut limanda kendilerini bekleyen araçlara yüklendi ve çevre illerin yanı sıra özellikle İstanbul ve Ankara'daki balık hallerine gönderildi. Bereketli bir gün geçirdiklerini söylüyorlar e, balıkçılar ve bu sene palamut olacak gibi duruyor ama geçen seneki kadar yoğunluk beklemiyoruz. Hamsi, istavrit, çinekop gibi balıklar da bol görünüyor. dört yüz kasa palamutla limana geldik. Önümüzdeki haftalarda palamutun daha da artmasını bekliyoruz şeklinde konuşmuşlar. Evet.
Eski senelere göre. Yani şu an üç yüz dört yüz kasa civarı bir palamutla limana geldik. Kısmet ilerleyen günlerde inşallah daha artmasını bekliyoruz yani.
Müsilajla ilgili bir haberimiz var ama artık büyük ölçüde temizlendi. Hatta ikinci bölümde uzmanımızla, konuğumuzla da yine bu konuyu konuşacağız. Müsilajdan arındırıldı Tuzla sahili. Dalgıçlar hem dipte arama tarama yaptılar müsilajla ilgili, hem de çok fazla müsilaja rastlamayınca da bir çay keyfi yapmışlar. Bunun haberi geliyor ekranlara. Evet, görüntüler İstanbul'dan, Tuzla'dan. Marmara Denizi Eylem Planı kapsamında çalışmalar başlatılmıştı. Belediye ekiplerinin de desteğiyle müsilajdan büyük ölçüde arındırıldı Tuzla sahili ve son görüntüler bu şekilde yansıyor. Belediyeden yapılan açıklamaya göre Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın başlattığı eylem planı kapsamında çalışmalar sonuç verdi ve Tuzla sahili eski rengine, eski haline kavuşmuş durumda. Belediye Başkanı Şadi Yazıcı da temizleme çalışmaları sonucunda Tuzla'da artık denize girilebildiğini söylemiş. Ve Tuzla Belediyesi Dalgıçlık Kulübü üyeleri de temiz denizin tadını çıkarmışlar. E, müsilaj temizleme çalışmalarında da görev almışlardı. Havanın soğuk olması nedeniyle kendilerine ikram edilen çayları denizin içinde içmişler. Evet, uzun süren eylem planı, uzun süren temizleme çalışmalarının ardından böyle bir keyif ortaya çıkmış. Ee, müsilaj sonrası kutlamayı yapmaya biraz daha zaman var demişler ama şu an ufak ufak temizliğin sonuçlarını almaya başlıyoruz. Deniz Haziran ayındaki gibi değil, artık girilebilecek ve yüzülebilecek pozisyonda, daha da iyi olacağına inanıyoruz. Yeter ki temizlik anlayışımızı denizin atık dökülebilecek bir yer olmadığını kavrayıp bu anlayışla hareket etmemiz gerekiyor demişler ve çaylarını içmişler. Evet. Evet, üç haberden beri devam ediyoruz. Yine deniz kirliliği, barajlar, sulak alanlarda işte atılan çer çöp, onları bir yandan da temizlemeye çalışanlar. İlk başta öğrencilerdi, Kızılay'dan, genç Kızılay'dan gönüllülerdi. Son olarak da dalgıçları gördük. Demiş ki dalgıç ekibinden bir arkadaşımız, denizlerin atık dökülebilecek bir yer olmadığını kavrayıp Yani ana konu bu. E, nedense yani bu özellikle Çevre T V yayınlarında çok da fazla dikkat çekiyoruz. Biraz da algının seçiciliği oldu bizlerde de. E, denizlerde özellikle bu anlamda çok ciddi bir sorun var. Yani denizlere, sulak alanlara, göllere nehir, akarsu fark etmez çöp muamelesi yapma. Yani çöp atılabilir alanlar e, muamelesi yapma hali çok yaygın ülkemizde. E, yine ilk haberde çöp poşetleriyle de yazıldığı gibi e, bundan gerçekten utanmak gerekiyor. Yani bu noktaya gelmeyle ilgili bir hesaplaşma, bir iç hesaplaşma gerekiyor. E, çevre gönüllülerinin temizlik çalışmaları bir yandan devam ediyor. Söylediğimiz gibi bir yandan da nereye elimizi alsak, nerede bir temizlik yapılsa çok ciddi oranda atık çıkıyor ve çok farklı boyutlarda ve ciddi şekilde denizlerdeki, sulak alanlardaki doğal ortama zarar veren maddeler çıkıyor. Yani yapmayın, etmeyin. Yapmayalım, etmeyelim. Kim yapıyorsa yapanları uyaralım. Genç yaştan itibaren de eğitim önemli ve bu, bu, bu sayede, bu amaçla Türkiye'yi dolaşan Samsun'dan yola çıkan tır da Niğde'ye gelmiş ve çocuklara aman suyu koruyalım, temiz, temiz su önemli, e, su hayati değer taşır, sudaki doğal hayat da önemli şeklinde mesajlar veriyorlar. Yani bu mücadele atanlar, kirletenler ve temizleyip toplayıp eğitimle, farkındalıkla bir basamak atlamaya çalışanlar arasındaki mücadele devam ediyor. Biz de bu mücadelenin e, önemli noktalarını sizlerle buluşturuyoruz. Şimdi yine e, Türkiye'nin tarihi coğrafyasından, tarihi zenginliklerden bir haberle devam, devam ediyoruz. Dünyaca ünlü Göbekli Tepe'de bir dikili taş var. Bu taşın kopyası e, New York'ta, Birleşmiş Milletler'in New York'taki kampüsünde sergilenecek ve bu da Göbekli Tepe için son derece önemli. Buna ilişkin bir haberimiz ekranlara geliyor. İşte Göbekli Tepe UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer alıyor ve buradaki P on sekiz dikili taşın küçültülmüş bir replikası Birleşmiş Milletler'in New York'taki yerleşkesinde kalıcı olarak sergilenecek ve bu anlamda bölgeye, bu ören yerine, tarihi yerine çok büyük katkısı olacak. on iki bin yıllık Göbekli Tepe ziyaretçilerini ağırlıyor. Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Belediye Başkanı, Birleşmiş Milletler'in bahçesinin Anadolu'nun on iki bin yıllık mirası Göbekli Tepe'deki dikili taşların replikasına, yani bir örneğine kalıcı olarak ev sahipliği yapacağını ve bunun da e, tüm şehir halkı tarafından büyük sevinçle karşılandığını söyledi. E, kentin medeniyetlerin mücevher sandığı konumunda olduğunu dile getirdi Belediye Başkanı Beyazgül ve köklü tarihi, turizm çeşitliliği ve potansiyeliyle son zamanlarda tüm dünyanın dikkatini çektiklerini söyledi. Göbekli Tepe'nin UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alması da dünyanın en tanınan ve bilinen yerleri arasında olmasını sağladı. Bakanlık tarafından yapılan çalışmayla Göbekli Tepe'de yer alan monolit imitasyonun Birleşmiş Milletler'e sanat hediyesi olarak sunulacak olması oldukça sevindiricidir.
Yerli ve yabancı turist ağırlama noktasında tarihi bir rekor kırdı.
İnanıyorum ki Şanlıurfa'da, Şanlıurfa New York'taki tanıtımın da katkısıyla yerli ve yabancı turist ağırlama noktasında tarihi bir rekor kıracak diye konuştu belediye başkanı.
Tüm dünyada merak uyandıran, yüzyılımızın en önemli arkeolojik keşfi olarak kabul edilen Göbeklitepe'deki gizem ve çözülmeyi bekleyen sırlar nedeniyle yurt dışından gelen ziyaretçilerin sayıları artmaya başladı.
Samandağ'a gideceğiz. Hatay'da Samandağ'da uzun zamandan beri e, Suriye'den gelen petrol kaynaklı kirlilikle ilgili temizlik yapılıyor. Hep ona dair haberlerimiz vardı. Bu sefer farklı bir haber. Samandağ biberi var. Coğrafi e, işaret tescil belgesi almış. Bölgede bunun sevinci yaşanıyor. Evet. Hatay'da yetişen ve özellikle acısıyla ön plana çıkan Samandağ biberi coğrafi işaret belgesiyle tescillenmiş durumda. Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin bir basın toplantısı düzenledi ve Samandağ ilçesinin değerlerini hassasiyetle takip ettiklerini söyledi. Son olarak Samandağ biberinin coğrafi işaret belgesini aldığını, çok heyecanlı olduklarını ve bunun ciddi anlamda bir sinerji yaratacağını düşündüklerini belirtti. Yağ yakma özelliğinden dolayı Samandağ biberi ön plana çıkıyor. üç bin iki yüz dekarlık alanda altı yedi bin ton arasında üretilen bir mahsul var. Özellikle tarım teknolojilerini kullanarak çeşitli konularda da destekleyerek altı yedi bin tonu on on beş bin tona iki katına kadar çıkarmamız lazım diye söyledi, konuştu ama onun öncesinde coğrafi işaretinde önemli olduğuna dikkat çekti. Bu biberin üretimi daha da artacak ve Samandağ biberi sadece iç piyasada değil dış piyasada da bu tescille beraber dış piyasada da ciddi şekilde alıcı bulacak şeklinde konuştu. Evet, yapılan basın toplantısından görüntüler de bu şekilde. Tarım ülkesi Türkiye, farklı bölgelerden farklı haberler gel- geliyor. Elazığ'da yıllık seksen bin tonluk bir sebze üretimi söz konusu ve bölge ekonomisine ciddi bir katkı var. Gidelim Elazığ'a. Evet, Elazığ'ın bereketli e, tarlaları, tarım arazileri üzerinden bir drone kamerası görüntüsü geliyor. E, Tarım ve Orman İl Müdürü Turan Karahan, yaklaşık yüz seksen bin dekar alanda sebze üretimi gerçekleştiriyoruz ve her yıl seksen bin ton sebze üretimiyle ekonomiye katkı sağlıyoruz şeklinde konuştu. Kaya köyünde gerçekleştirilen sebzeni tarladan kendin topla etkinliği. Burada konuştu Karahan ve tarım arazilerinin büyüklüğü, iklimi ve toprak yapısıyla tarım ve hayvancılık faaliyetleri açısından önemli bir potansiyele sahip olduğunu söyledi kentin ve bakanlığın üreticiye sağladığı destekler sayesinde bu potansiyelini arttırdığını belirtti. E, topraklarda, bu verimli topraklarda başta üzüm, kayısı, kiraz, badem, çilek, kavun, karpuz gibi meyveler olmak üzere her çeşit sebze üretimi var ve bu anlamda elverişli bir ekolojiye sahip bölge. E, hibe destekleriyle son dönemlerde ciddi artış gösterdi üretim ve yaklaşık dört yüz üreticinin bin dekar alanda kapalı modern, modern seralarda üretim yaptığı sistemle sadece bölgenin değil Türkiye'nin birçok iline de Elazığ'dan e, sebze gönderdiklerini belirtti. Evet, sebzelerin toplanmasından da görüntüler.
Yine birçok köyümüzde Elazığ'ımıza has dolmalık biberimiz, yine patlıcanımız, yerel domateslerimizi açık tarlada üretimi gerçekleştirip hem iç piyasaya hem de dış piyasaya bunları pazarlıyoruz.
Elazığ'dan Kayseri'ye gidelim. Kayseri'de de yüzde yüz ekolojik pazar açılmış. Bununla ilgili Anadolu Ajansı ekiplerinin yaptığı röportajlar var. Pazarda organik sertifikalı üretim yapıyor çiftçiler ve domatesden bibere, baldan polene, kavundan brokoliye pek çok ürün var. Tabii hepsi de organik. Sertifikalı üretim yapan yerel üreticiler tezgah açabiliyorlar. yüzde yüz ekolojik pazar olarak geçiyor. Kapadokya Organik Tarım Üreticileri Birliği Derneği'nin desteğiyle yine Kayseri İl Tarım Orman Müdürlüğü ile birlikte bu pazar açılıyor. İkincisi tüketiciyle buluştu. Dinleyelim, organik tarımın organik nasıl olduğunu anlatıyor.
Gittiğimiz yerde hiçbir zaman bulunduğumuz yerde e, tarım ilaçlarının olmaması lazım. Bu birinci kural. İç, ikinci kural, kullandığımız arı ilaçlarının hiçbir tane e, normal arı ilaçlarıyla aynı olmaması lazım. Kimyasal barındırmaması lazım. E, her şey organik şekilde, organiğin teşkil ettiği şekilde, o şekilde ürettiğimizden çok çok mali, e, maliyeti çok yüksek, emek isteyen bir ürün.
Evet, bal üretimi yapıyor elli sekiz yaşındaki Nezihe Polat ve organik balın özelliklerini özellikle aktardı. Polen, perga ve karakovan balı üretip satıyorlar. Burada ürünlerini tüketiciyle buluşturuyorlar. Yine ikincisi açılan ekolojik pazardan görüntüler de bu şekildeydi. Türkiye'de bir yandan da süs bitkiciliği konusunda e, ciddi bir pazar var ve üretimler yapılıyor. E, bununla ilgili bir haberimiz var. Sakarya'dan geliyor. Dış mekan süs bitkici, bitkiciliği alanında artan kaliteli üretimle e, ihraç eden ülke konumuna geldi Türkiye ve bir e, fuar düzenlendi. sekiz on bir Eylül tarihleri arasında P S B Anatolia iki bin yirmi bir Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları ve Ekipmanları Fuarı. E, bu fuarda yine işte tüm bitkiler gördüğünüz gibi sergilendi ve süs bitkileri sektörünün de e, yurt dışına ihraç edecek kadar ciddi şekilde geliştiğine dair bilgiler var. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Peyzaj Mimarları Odası Genel Başkanı Yasin Otuzoğlu aktarıyor. Sektörün her geçen gün geliştiğini söylüyor ve üretimin bugün olduğu kadar yaygın ve yüksek standartlarda olmadığını daha önce, ancak peyzaj mimarlığı mesleği de her geçen gün önemini arttırdı. Dolayısıyla sektörün böyle büyümesi ve gelişmesi sevindirici. İstiyoruz ki gerek kamuda gerek özel sektörde peyzaj mimari istihdamı artsın, ülkemizde de yerli süs bitkileri üretimi gelişsin ve bu çerçevede e, fuardan yapılan çekimler de bu şekilde ekranlara geldi.
Hatay'a gideceğiz. Çevre günlüğünde e, Hatay'daki Mileyha Sulak Alanı da e, durağımız. Mileyha Sulak Alanı'nda üç yeni kuş türü gözlemlendi. Haberimiz Hatay'dan. Hatay'ın yine Samandağ ilçesindeki mahalli öneme haiz sulak alan niteliğindeki Mileyha Sulak Alanı üç yeni tür, tür e, kuş gözlendi. E, güneydeki sığınak olarak, yani göçmen kuşların özellikle mola verdiği ve güney bölgesindeki sığınaklarından bir tanesi Samandağ ve bu bölgedeki Mileyha bölgesi e, sulak alanı e, yaklaşık on dört kilometre uzunluğundaki Samandağ sahiline yakın noktada sulak alan doğal güzelliğinin yanı sıra göçmen kuşlara da barınma ve dinlenme imkanı sunuyor. Ve Türkiye'nin önemli kuş göç güzergahlarından biri olarak da değerlendiriliyor Mileyha sulak alanı. Türkiye'de ilk defa görülerek kayıt altına alınan Pasifik incir kuşu, küçük tarla kuşu, kaya incir kuşu, çizgili gerdanlı kır, kırlangıç, Arabistan toygarı ve çöl e, çoban aldatanın yanı sıra iki yüz seksen üç kuş türünü barındırıyor bölge.
Burada mola veriyorlar. Adeta bir otobüsün bir yerde mola vermesi gibi besleniyorlar. Ondan sonra yollarına devam ediyorlar. Avrupa'ya gidiyorlar. Bu ilkbaharda bu göç bir şenlik haline dönüşüyor. Binlerce, on binlerce kuş geçiyor buralardan. Yüz binlerce kuş. Dönüş yolu da Ağustos, Eylül aylarından itibaren başlıyor. Bu sefer Avrupa'dan, e, değişik kuzey ülkelerinden gene Türkiye üzerinden, bu sulak alan üzerinden gene dinlenerek geliyorlar. Burada gene besleniyorlar. Binlerce kilometrelik yolculuklarına devam ediyorlar. Mileha bu açıdan e, önemli bir sulak alan. E, yüzlerce kuş türü, e, birçok yerde görülmeyen e, kuş türleri de burada görülmeye başlandı. Bu açıdan çok büyük bir önem taşıyor.
Evet, Samandağ Çevre Koruma ve Turizm Derneği Başkanı Michel Atik anlattı. Güzel de bir örnek verdi. Adeta bir yolcu otobüsünün bir yerde mola vermesi gibi kuşlar burada mola veriyorlar, besleniyorlar ve sonrasında yollara devam ediyorlar. Ve özellikle ilkbaharda bu göç, bu göç hareketi adeta bir şenlik haline geliyor şeklinde konuştu. Hatay'dan Mileyha sulak alanından da görüntüler bu şekilde. Ve çevre gününde son haberimiz bir farkındalık, bir farkındalık amaçlı bir oyundan, bir eserden uyuşturucuya karşı farkındalık oluşturmak amacıyla hazırlandı. Tek perdelik oyun Hamr adı. Hayatını kaybeden uyuşturucu bağımlısı dört gencin yaptıkları hatalarla baş etme çabalarını konu alıyor. T G Plus Sanat Yönetmeni Tufan Saraçoğlu, gençlerde uyuşturucuyla mücadele konusunda farkındalık oluşturmayı hedefliyoruz. Tiyatro grubumuz turne kapsamında liselerin ardından farklı yaş ve sosyal gruplara yönelik gösterimlere de başlayacak şeklinde konuştu. Ee, uyuşturucu bağımlısı gençlerin hayatlarını kaybettikten sonraki pişmanlıklarının anlatıldığı tiyatro oyunu salgın dolayısıyla ara verilen Türkiye turnesine Diyarbakır'da devam edecek. Sanat Yönetmeni Saraçoğlu, İçişleri Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı'nın destek verdiği tek perdelik oyunun Uyuşturucu bağımlılığına karşı farkındalık oluşturmalık ama, farkındalık oluşturmak amacıyla hazırlandığını söyledi ve devlet bu illete karşı her türlü mücadeleyi veriyor. Biz de bu mücadeleye sanat yoluyla, tiyatro aracılığıyla karınca kararınca destek olmaya çalışıyoruz şeklinde konuştu. Sesini dinleyelim biraz oyunun.
Nerede? Nerede? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Sen... Şeytan!
Evet, oyun videolar eşliğinde anlatılıyor. Ailelerin ihmali, kendi payları ve ölümün ardından yakınların yaşadığı üzüntüler gibi başlıklar var ve gençlerin kendileriyle bu kapsamda yüzleşmelerinde işliyor. Turne kapsamında seksen bir ilde liselerde yapılması planlanan gösterimler Diyarbakır'da başlayacak. Bir saat süren oyunda on altı kişilik bir ekip görev alıyor.
Diyorum Baron. Seni gidi şeytanın yeryüzündeki gölgesi.
Baran! Neredesin? Bu ne şimdi ne oluyor?
Evet, uyuşturucuyla mücadele ve farkındalık konusunda hazırlanan bir tiyatro oyunu e, okullarda, liselerde gösterilecek. Bir Türkiye turnesi var. Diyarbakır'da başlayacak. Görüntüler de son derece çarpıcı. Sizlerin de izlediği gibi. İlk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümdeki konuğumuzu hemen sizlere aktaracağım. Profesör Doktor Zeynep Eren bizimle birlikte olacak. Atatürk Üniversitesi'nden Çevre Teknolojileri Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Zeynep Eren'le iklim değişikliğini konuşacağız ve özellikle sularda, denizlerde, sulak alanlarda alg patlamasını nasıl etkiliyor küresel ısınma, iklim değişikliği, bunu konuşacağız ki zaten yaz aylarının başından beri müsilajı konuşuyoruz, deniz salyasını konuşuyoruz. Bu konuda da çokça program yaptık ve konuklarımız oldu. Bir ölçüde, büyük ölçüde önüne geçildi deniz salyasının, müsilajın ve hocayla Profesör Doktor Zeynep Eren'le son durumu konuşacağız. Yaklaşık otuz dakika sonra Çevre Günü'nün ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.